Masanın başına geçiyorum. 5 dakika sonra dikkatim dağılıyor. Başka şeyler düşünüyorum. Kapı sesinden, evdeki seslerden, kütüphanedeki kalem sesinden dahi dikkatim dağılıyor. Hele şu ki telefonun titremesi yok mu? Ne mesaj geldi diye hemen bir telefona bakıp hop Instagram, hop sosyal medya derken bir bakıyorum ki zaman hızla geçmiş. Peki ne yapmalıyım bu sorunu çözmek için? İlk önce yapman gereken kendine hedef belirlemek ve bunun hayalini kurmak. Kendini tanımaya çalışmak. Sen ne yapmak istiyorsun? Ama bunu sorgularken ciddi anlamda bunu istemek ve sorgulamak lazım. Bu hedefin günümüzün popüler mesleklerine kapılıp ben psikolog olmak istiyorum, ben savcı olmak istiyorum veya ben doktor olmak istiyorum demek değil. Sen bunu çevrenden etkilendiğin için mi istiyorsun? Ya da gerçekten hayalini kurduğun, ben bu iş için yaratılmışım diyerek mi hedefini belirliyorsun? Kendini tanıyıp hayallerini oluşturduktan sonra bu hayaline ulaşmak için önündeki sınavı bir engel olarak görmelisin. Yani hayallerine ulaşmak için bu engeli önünden kaldırman gerek. Sürekli böyle düşünmelisin. Gelelim ders çalışırken odaklanamamaya. Masaya geçtin. İlk önce yapman gereken telefonunu uçak moduna alıyorsun ve masandan uzak bir yere koyuyorsun. Sonrasında programına göre derse başlıyorsun. Bir bakıyorsun 20 dakika sonra dikkatin dağılmış. Bir türlü toparlayamıyorsun. O an masanın başından kalkıp biraz yürü, biraz müzik dinle. Yani kafanı bir boşalt. Böyle yaptığın zaman masaya tekrar oturduğunda dikkatini tamamen toplamış ve ders çalışmaya devam etmiş olacaksın. Bu hemen 1-2 günde aşılacak bir şey değil. Ama gün gün sosyal çevre uyarılarını kapatıp derse oturduğun zaman ilk gün 20 dakika, ikinci gün 30 dakika, üçüncü gün 40 dakika olacak şekilde çalışma süreni arttırıp daha verimli çalışabilirsin. Gelelim önemli ve faydası çok büyük diğer şey: kitap okumak. Neden kitap okumak odaklanmayla alakalı? Şöyle bir düşün. Kitabı eline aldığında kaç sayfa okuyabiliyorsun? 5 mi? 10 mu? Kitap okumaya başlarken bile odaklanıp ilerleyemiyorsun değil mi? İşte bu noktada kitap okuyarak odaklanmanı arttırıyorsun. İlk gün 10 sayfa, ikinci gün 20 sayfa olacak şekilde kitap okumaya başla. Gün gün sayfa sayısını arttırarak odaklanmana fayda sağlayacaksın. Bunlar çok önemli bilgiler. Mutlaka dene ve farkı göreceksin. Sağlıkla kal, başarıyla kal, hoşça kal.